Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle iki şişle düz örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Düz derken arada şeritlerim olacak. Örgüye yeni başlayanlar için ve herkesin yapabileceği bir örgü modeli. İlmeklerimi taktım ve örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimin tamamını ters örerekten devam ediyorum. Yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra üzerine bu şekilde arka yüzünden ters, ön yüzden düz iki üç sıra gittikten sonra modelimizin uygulamasını devam edeceğiz. Hemen örgümün ön yüzündeyim. Tekrar yine düz örerekten devam ediyorum ilmeklerimin sonuna kadar. Modelim her türlü örgüde kullanılabilir bir örgü modeli. Bebek hırkalarında, kazaklarında, anne yeleklerinde, hırkalarda, kazaklarda alt kısmına lastik uyguladıktan sonra üstüne modelimizi uygulayabilirsiniz. Bebek battaniyesine de ben bu modelimi yakıştırıyorum. Bebek battaniyesi de güzel olur. Çünkü sadece düz ve orta şerit olaraktan zincir geçiyor şeklinde modelimize uyguluyoruz. Ve hemen örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimin tamamını ters örerekten devam ediyorum. Videomu uzatmamak için hemen hızlanıyorum. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Gördüğünüz üzere kenar ilmeğimi aldım. Bir ilmeğimi düz ördüm ve ikinci ilmeğimi de düz ördüm. Hemen ilk ördüğüm ilmeğimi bu şekilde çıkartıp örgümün ön yüzüne aldım. Tekrardan düz ördüm. Katını aldım ilmeğimin, hemen düzlüyorum. İpimin hemen düzledim. Tekrar bir tane ilmeğimi daha düz ördüm. Yine arkadaki ilmeğimi ön tarafa aldım ve yine düz ördüm. Bir tane ilmeğimi düz ördüm ve yine bir tane düz ördükten sonra hemen arkadaki ilmeğimi önden bu şekilde yerini değiştirerekten tekrar düz ördüm. Bir tane ilmeğimi ördüm ve ben ilmeğimi şişimden çıkarmadan şu şekilde alıyorum ve ön tarafa düz örüyorum. Ve gördüğünüz üzere ilmeklerim düz geliyor. Ve bir tane düz ilmeğimi ördüm. Siz bu şekilde alamazsanız, bu şekilde çıkartırsanız ilmeklerimizin düz geliş yönünü bu şekilde alırsanız bakın ilmeğimiz kıvrık olur.
Buraya dikkat ederseniz bakın bu şekilde düz devam ediyor ve bir tane düz örgümü ördüm. Hemen arkadaki ilmeğimi ön tarafa aldım. Tekrar bir düz ördüm. Hemen arada bir tane düz örüyorum. Tekrar arkadaki ilmeğimi ön tarafa alıp yine onu da düz örüyorum. Hemen yine arkadan ilmeğimi öne aldım ve düz ördüm. Yine arkadan aldım. Tekrar düz ördüm. Düz ilmeğimi ördüm. Arkadan aldım. Yine ön tarafa yine düz ördüm ilmeğimi. Tekrar düz ördüm. Hemen ilmeklerimin yerini değiştirdim. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Düz ördüm. Hemen arkadan ön tarafa aldım ilmeğimi. Hemen arkadaki ilmeğimi öne aldım. Öndeki ilmeğimi arkaya. Yani ilmeklerimi kaydıraraktan örgümün orta kısmında zincir görünümlü bir modelim uygulanıyor. Hemen tekrar ve burada da ilmeğimi ördüm. Bu ilmeğimin yerini değiştirdim. Ama burada şu şekilde yapıyorum. Bu ilmeğimi arkaya alıp kenar ilmeğimi örüp tekrardan bu ilmeğimi örüyorum. Burada bu işlemi yapmazsak modelimizde kayma olabilir. Gördüğünüz üzere ve örgümün arka yüzünde ilmeklerimin tamamını ters örerekten devam ediyorum. Aradaki düzü sizin tercihinize kalmış. Kaç sıra yapmak isterseniz, ister üç, ister beş, ister dört, nasıl tercih ederseniz. Ben üç sıra tercih ettim. Sizin tercihinize kalmış. Arkadan ilmeklerimin tamamını ters örüyorum ve örgümün ön yüzüne geldim. Yine aynı şekilde ilmeklerimi düz örerekten devam ediyorum. Hiçbir işlem yapmadan ilmeklerimi düz örüyorum. Bakın.
Ve tekrar örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimin tamamını ters örerekten devam ediyorum. Ve örgüm üç sırada bir modelime uygulayacağım. Zincirime uygulayacağım. Bu son sıram. Ve hemen örgümün ön yüzüne geldim. Gördüğünüz üzere yine kenar ilmeğimi alıyorum. Ve bir iki tane ilmeğimi düz ördüm. Hemen ilk ördüğüm ilmeğimi şişimden alıp örgümün ön tarafına tekrardan düz örüyorum. Tekrar bir tane düz örüyorum. Yine hemen arkadaki ilmeğimi ön tarafa alıyorum ve yine düz örüyorum. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Yine arkadan bir ilmeğimi ön tarafa alıyorum. Yine düz örüyorum. Bir tane ilmeğimi örüyorum ve yine arkadan ilmeğimi ön tarafa alıyorum. Modelimiz bu şekilde çok kolay. Herkesin yapabileceği bir model. Hem de çok şık görünüyor. Tekrar arkadan ön tarafa alıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu modelimle güzel bere de olabilir. Lastik uyguladıktan sonra üst kısmına bu modelimizi uygulayabilirsiniz. Bakın modelimiz bu şekilde devam ediyor. Yine ilmeğimi hemen yerini değiştirdim. Hemen ördüm. Yine bir tane düz ilmeğimi ördüm. Hemen arkadan ilmeğimi ön tarafa getirdim. Tekrar Bu ilmeğimi de ördüm ve bunu az önce tekrardan söylemek istiyorum. Az önce de söyledim. İpimin katını aldım, hemen düzleyip ve burada bu ilmeğimi örmeden kenardaki ilmeğimi bunu arkadan tekrar bu şekilde alıyorum. Gördüğünüz üzere kenar ilmeğimi kenar ilmeğimi ör, örüp ondan sonra aradaki ilmeğimi örüyorum. Gördüğünüz üzere düz olması için burayı örersek burada bir bozukluk oluşur. Ve gördüğünüz üzere modelim bu şekilde devam ediyor. Aradaki boşluklar sizin tercihinize kalmış ve burası da örgümün arka yüzü ve burası da ön yüzü. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım anlatabilmişimdir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.